Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakim. Bugün sizlerle e, Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla video gelmeni istiyorsanız like atın arkadaşlar. Şimdi ben geçen videoda evimi falan tanıtmıştım. Bu videoda e, evimi değiştirdim, göstereceğim ama önce bir bakalım bize ne var ne yok. Kılıçla mızraklar her şey gitmiş. Hemen iki dakika yapalım şuradan. Daha bir şey yok ki. Allahu Ekber. Bir şey kalmamış lan. Lan ne oldu? Nasıl bir şey yok ya? Çubuk yeterli. Bir de beton lazım. Beton yok mu? Lanet olsun. Lanet olsun. İki dakika şuradan tahta kazma alayım da ben. Şunu... Yok bu değil lan. Bu tahta kazma mı? Şunların ikisini alayım ben bir beton ben bir betonlara dalayım. Ee, kapıyı kapatıyorum. Oo, bu evi ben yaptım arkadaşlar. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Lan çık. Kaç he. Arkadaşlar ben hep böyle malzememi, malzemelerimi buradan kullanıyorum. Seni şöyle bir koyayım, seni de şöyle bir koyayım. Önce seni kullanacağım. Attım. Attım. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Ee, tamam. Seni şöyle biçelim canısı. Biçelim canısı. Böyle bir yara yara gidelim. Çünkü biraz fazla gerekecek. Bayağı işimiz falan var bunlarla. Kaldırmaya korkuyorum ya. Vallahi suların hepsi gidecek. Yazık, tek çeşmemiz var. Hop. Canımın. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Arkadaşlar yanımda Efe var. Efe bu oyunu benden iyi biliyor. Yani ben kötü biliyorum. Efe fazla iyi. Ya Efe biliyor da ben çok kötü biliyorum yani. Çok az oynadım bu oyunu. Minecraft. Emre sayesinde oynuyorum zaten. Oha. Çık artık, tamam yeterli bu kadar. Evimize dönelim şimdi. Vay Rüstem abi, ellerine sağlık, neler yapmışsın sen, Allahu Ekber. Rüstem abi ben bunları alayım da yiyeyim. Ben bunu köylüye sataverem biliyor musun? Ne oldu lan? Heh. Lan ilerle. Heh. Ev ne tarafta biliyor musun Rüstem emmi? Evim nerede lan benim? Abi bir dakika ya, ben evimin yerini nasıl unuttum? Aa şurası gö he tamam tamam şu tarafta ileride. Arkadaşlar unutmaktan değil, arasında köyü karıştırıyorum. Aha bakın evim. Kocaman. Bu evi de arkadaşlar birleştirdim. Çok büyük bir ev yaptım inşallah. Rüstem emmi içeride yoktur, yoksa ödüm ağzıma gelir yani. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım. Böyle bir oda. Allah'tan Rüstem emmi içeride yok, yoksa ağzına tükürürüm Rüstem emmini. Rüstem emmi de o köylü bir tane var arkadaşlar. Evime giriyor gibi bir hareketleri var.
Yok, tamam. Ee, şimdi şöyle bir koyalım, şöyle iki tane. Yani şunları şöyle koyalım. Çekici alalım. Lan koy şu çekici. Neyse iki tane olsun. İki tane olsun. Şunları şöyle alalım. Ee, böyle bir şey yok değil mi? Ee, lan dur şunu şöyle koyalım. Ben böyle bir tane alalım. Bunu yapmıştık. Şundan almamış, almışız. Hay. Neyse bir, bir zararı yok. Bir tane daha alalım. Kılıç nasıl yapıyorduk işte bak kılıç.
Bir bak bir son iki tane
Heh, aslansın Efe. O yüzden Efe'yi yanında taşıyorum arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar, bunlar yeterli. Şimdi bir küçük bir düzenleme yapayım. Bunu buraya koyayım, bunu kaldırayım. Şunu aşağı indireyim, bunu da çıkarayım yukarıya. Onun yerine küreğimizi indirelim. Bunlar çıksın yukarı. Bunlarla işim yok. Ha, e, şu patates gibi bir şey var. Bunu kalsın, bunu yiyelim. Başka ne yiyeceğiz? Başka ne yiyeceğiz? Bu ne lan? Pancar. Pancar yerim. Pancar yiyelim yani. Normalde yemem de. Yiyelim. Bir zararı yok. Bunlar dursun. Bunu da alalım, şöyle koyalım. Tamamdır. Burayı bir açalım. Oha. Şiş. Hayvan. Ee, ne yapabiliriz? Bak şunu alalım. Şöyle birleştirelim şunları, bir yer açalım ya. Bekleme yapıyoruz ön kapıda. Hepsi birleşmiyor mu? Tabii canım hepsi. Şimdi ee, ne yapabilirim? Al şunu ya. Böyle eski şeyleri kullanmıyorum. Tamam. Ama şunlar yedekte kalsın ya valla. Sonra birden yanlışlıkla ölürüm ölürüm. Hiç hoş şeyler çıkmaz o zaman ortaya arkadaşlar. Ha şöyle tamam. Çıkabiliriz arkadaşlar. Sanırım hava karanlık. Şimdi ne yapacağız? Evimizin balkonuna.
şey yapmayı unuttuk.
Ne?
Balta.
Yo yo balta. Aa balta yapmamışız. Ama Efe şey yok da şu şeyden yok. Gel biraz kazalım. <gasps> Vay! Vay! <laughs> Evi bastılar. <laughs> Evi bastılar. <laughs> Kılıcımızı alalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Allahu Ekber kaç. Kaç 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 kaç. Gel bakayım. Gel bakayım babana. Gelmiyor mu lan? Oo geliyor. <laughs> Anam kapat kapat. Ay. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaçma buraya seni zombi. Kapışıyoruz seninle. Gel bakalım. Gel bakalım. Öldü. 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 Daha gelmesinler, dadanmasınlar evimize. Arkadaşlar daha fazla bunun gibi video gelmek istiyorsanız like atın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.